Hepinize merhaba arkadaşlar.
Çekiyor mu?
Evet.
Ha, çekiyor. Başla.
Ben lan.
Like ve abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz.
Hadi bismillah. Uy. Bakalım kaç kilometre gidecek.
Ya.
Bu. Kaç kilometre?
Bakayım.
Yazmıyor.
Ya yazıyordu ama görmedim.
Ya oğlum, Burada yazıyordu ama görmedik hadi. Bu ne lan?
Abla.
Uy.
Dur bakak. Kilometre değil ablam, metre.
Metre hadi. En son 89 metreydi değil mi?
He, o benim metrem. 80.
Yok. Hadi hadi yeniden yap. Hadi.
41 metre.
41 metre. Uy, uy. Bakalım kaç metre.
Abla geçtim seni.
Ha. Kaç?
78'di.
Ver.
Ben kazandım.
Tamam. 1-1.
Yok yok, 2-1, 2-1. Az önceki turda.
Evet, 2-1. Ya oğlum yineden 40.
Aa, bin geçemiyorsun.
Evet.
Ben 89 metre en fazla yaptım. Bu ne ya?
39 metre ver. Uy. Hadi be, bir yeşile gel.
Yeşil alakası yok.
Yeşil alakası var.
Yeşil Kandıramadım.
Şaka. Ya oğlum ya. Uy, ne oluyor lan?
Düştüm, yeşile dokundum.
Uy, uy.
Baksana.
100 metre, 120.
Üçte bitiyor, haberin olsun.
Oha yani. Yok, 5'te 5'te.
100.
Hayır, 5'te.
192 ya. Kazandım.